Let's go. Ya çok saçma yerlerde doğuyoruz ya.
Complete the mission for rewards. Find high-value items and extract.
Oyun hep otomatik seçiyor değil mi?
Şuraya doğru gidelim.
Biz seç seçemiyoruz yani.
Yok, biz seçemiyoruz. Şu yukarı kışlaya doğru çıkalım. Oraya adamlar gelecek o kutuyu almaya. Onları indiririz. Oradan da şeye, e, duvarı kırmaya gideriz diyeceğim. Duvarı kırma görevi yok sanırım. üç yüz metre hızlı gidersek yetişiriz.
Stay alert. Don't fall behind.
Bıçak çektim hatta. Daha hızlı koşuyor.
Üçüncü var mı bizde?
Var.
Intel tells us that enemy officers are active in this area.
Bıçak çekince daha hızlı koşuyorsun.
Down and secure any
Oyuncu çıkabilir önümüze.
Sağda bir şey var. O bu ne lan?
otuz iki K'lık bir drone çıktı.
Kim aldı lan onu?
Ha bak, şeyi alıyorlar. Ben aldım.
Aşağıda sarı kafa var. Gördün mü?
Hayır. Sarı kafa ne lan?
Harita.
Ha, boss. Geldim.
target officer.
İn al onun silahını. Ya
Search the body
Da mermi harcamak istemedim ama attım yani bayağı.
da neyi varsa işte. Hala adamlar var burada. Players on me. Sero gelsenize.
Geliyorum oğlum, orayı temizledim bir dur. O help me blue.
Oh, help.
Me blue. Help me derken yani biz anlamında. Ne oldu? Nerede adam var?
Ayak sesi var burada. Az ilerimizde de silah sesi var.
O, o zaman okumuzu fırlatalım şöyle bir.
Şu yukarıda bak bir ses var.
Niye sekmedi o ok?
Target located.
Normalde hep sekiyordu.
Şurada bot var. Ha adam. Çok direkt öldü lan.
Öldü.
Direkt öldü. Soldan bot sıkıyor.
Kim vurdu onu?
Ben vurmuşum. Sen mi sıkıyorsun?
Yok, içeride biri var.
Tamam, okey. Hadi girelim. Gel, kapı burada. Giriyorum. Ok sen mi attın?
Yok, başka biri.
Tamam, adam da okçu.
Dur ben ok atacağım şimdi de içeriden açacağım bekle.
Şurada adamlar. Yukarıda mı aşağıda mı bilmiyorum gerçi de. O taraftalar. Geldi. İçerideyim ben ha.
Ben kapı arıyorum. Heh, buldum.
Şurada kapının.
Aramadım ulan hiç. Aa, bu mu lan?
Dışarıda da koşan var.
Duydum.
Burada da çok adam.
Adam, adam
Helal.
Got one.
öldü.
Changing mags.
Dışarıdan koşan adammış.
Gel ilerleriz bu tarafa. Orada mı?
Evet adam.
Loading new mag.
Geldim.
Oğlum buradan mermi geçmiyormuş.
Yakında mı? Nerede?
Öldü. Diğeri.
Direkt öl. Yok ölmedi.
Öldü. O da öldü.
Helalsin be oğlum.
Diğerini bitir.
Bitti bitti, direkt öldü. Hazır buradayız. Şu görevlerimi yapıyorum.
<clears throat> Silah lazer mezar takmış. Oo, silah full lan Kaan.
Nice. Ne ya?
Eklentileri full.
Silah ne?
Kar on beş, M dört. Adamdan düşen bir tane şey yok.
Güzel.
Eksik parçası yok.
Nice. Şey mi? Full dört mermi dediğin o mu?
Full, aynen full eklentili dört seviyede mermi koymuş içine.
Çok iyi abi. Ha şey, duvar kırıcı görevi var. Şunu yapalım. Oradan gideriz şeye. Kasa açmaya. Önce bir içeriye bakarız adam var mı diye. Ya da şu kışlaya da gidebiliriz lan. Buradan adamlar gelecek çünkü. Neyse şunu bir alalım. Spam yerlerini öğrenince iş yapıyor. Nereye gidiyoruz lan? Şu tarafa. O yukarıdan ama şey gelecek. Adamlar gelecek.
Follow, follow me, green, green. Aa, adam tam karşıda yolu.
Nerede?
Ahead to this place.
Evet, oyuncu oyuncu.
Watching.
Vurdum. Kaçıyor.
Yukarı kaçıyor.
Yukarı kaçıyor. Bir, bir, yedi, yedi bir tane yedi A K.
Koşuyorum peşinden. Hiçbiri vurmadı. Solda da var, yukarıda da var.
Yedi bir tane daha.
Şurada da var, şurada. Ay bayağı vurdu bana.
Tossing grenade.
Oraya bomba atmanız lazım.
Attım mı?
Ay şuraya gitti biri. Biri işaretimde. Sero tam karşında.
Kırmızı yani mı?
Evet. Yukarıdan gelirse seni direkt vurur bak. Tepeden gelirse.
No secrets to hide.
Biraz geri çıkalım bence. Burası tehlikeli oldu. Bak adamlar bu tarafımıza geldiler. Sero ben arkadan dolanmaya çalışacağım.
Ne oldu lan geldi. İki kişi herhalde.
Bayağı bir genişten gitmem gerekiyor ama arkalarındayım. Az oyalanın, geliyorum. Bende adamlar şu anda.
Biri düştü. Diğeri de çok low. Adam full itemli.
Ölme, geldim.
Burada.
İşaretle.
Öldü.
Öldü.
Nice.
Öldü. U G üç lan. U üç yüz K.
A- adamlar full itemliydi. Full itemliydi. Oğlum şu adam lootlamadan bizim almamız lazım ama ya.
Rahat ol.
Diğer adamı da lootla. Diğeri nerede?
üç yüz K.
Ben de bir tane M dört çekebildim sadece diğer adamdan kalan. Çok güzel dağıttık ama iyi oldu. Zırhım mahvolmuş. M dört mermisi lazım bana.
Kaç kullanıyor?
beş elli altı kırk beş.
Yok.
Ya birisi şuraya bir yere doğru kaçtıydı da. Adamlar üç kişi bende. Kaçıyorum, kaçamıyorum. Öldüm amına koyayım.
Yön ver.
Full itemliler, full itemliler. Öldüm direkt, yön de veremiyorum. Aşağıya doğru. Benim ölüme doğru gidiyorlar.
Yol mu?
Evet, yoldalar. Bak, evet. Bekle, sıkma bence. Bırak gitsin. Oğlum bırak gitsinler, kaldırırdım beni ya. Vuramadın da adamları amına koyayım.
Find them. Hostiles detected.
Yeşil anlar inşallah adamları.
Birini düşürdü. Öldürdü direkt.
Aa bir kişi, aa, bir kişi öldürdü, tamam.
Çatışıyor bak biriyle. O benim ölümdü sanırım. Aynen. Bir tık hızlanman lazım. Yarım ama şeyim. Evet gördün. Çok iyisin.
Where are you going?
Bir kişi daha var. Orada. Öldü öldü. Ben, bana koş bana koş bana koş.
Öldü. <laughs>
Öldü. Hepsi öldü.
üç öldü değil mi?
He he, üçü de öldü. Nice. Hemen loot'a. Bak bir öldürdüm burada Sero. Bakıyorum. M dördünü aldım. Ee, M dördünü şeyde al, mermilerini de çekiyorum, haberin olsun. Ee, yirmi birlik çantası var. Büyük çanta. Gel al Sero bunu. Çimentosu var.
yirmi beşlik abi benim.
elli K. Çimentoyu da sana bırakıyorum. Oo, teklisi var. Teklisini alayım.
Bunu da alayım da belki.
Oha, tekli çekişi çok iyiymiş lan. Taramalı tekli sanırım. Evet. Oha. Bayağı hızlı tarıyor lan bir de.
Tam bura temizlendi.
E, zırhını tamir etmen gerekiyor mu? Tamir kitim var.
Alırım yarı yarıya.
Bakayım dur. Bitmezse. Bitmedi, gel vereyim. Attım. Atamadım. Attım. Adam işareti alıyor. Kasayı açalım mı? Üstüm gerçi dolu ama çok az birkaç yerim var alabilecek.
Birkaç malzeme alırım ben de ya, açalım. Şu an şeyim çıkarsam mal kazandığım para bir milyon daha.
Benim beş yüz bin. Çıkalım istiyorsan. Ya da çoğaltacaksın mı?
Yok çoğaltalım ya, kasayı açalım, yer var.
Aşağıda bot var. Açıyorum şeyi.
Now we get in. Be ready to clear the garrison and seize the air defense facilities.
Aç.
Bir saniye, ne alacağım? Şunu, şuna tak.
Bu acil çıkışı açabileceğim ben.
Ee, onu içeriden açmak gerekiyor. Topladıktan sonra içeri girersem açabilirim.
Missile activated. Time for them to suffer the consequences.
Açtım, geliyorum oraya doğru.
Ya. Oğlum buraya hiç girmemişler bile. Boş burası.
Harbi mi?
Ha.
Missile launch successful. Dam gate has been destroyed.
Boss var içeride.
O zaman ben içerideki kasaya gideyim ilk.
Diyorum şeye, kasaya.
Gir. Geldim ben de.
Door is open. Crack as many safes as you can.
Açıldı.
Watch out. A Power Guard has arrived. Hurry up and get it done.
Hadi bakalım. Adam ateş ediyor bize. Öyle artık amına koyayım.
Oo, oo Kaan.
Ne?
Oğlum bu ne? beş yüz K.
Ne buldun lan beş yüz K?
Oğlum bu ne? Ceylan.
Şeye koy.
Altın ceylan.
Koyuluyorsa şeye koy.
Koyulmuyor. Dört yer kaplıyor.
Nice work. Get out now.
Eli, hatta elinde aldı, inceledi la Kaan.
E, bir sikim çıkmadı. He, öyle çok pahalı itemleri öyle yapıyor, inceliyor.
Baba ben alacağımı aldım.
Boss var.
Triple blaster charges up.
Ananı sikeyim, mermim bitti. De mermim bitti. Eve gireyim, şeyi açayım. Öyle yapalım Sero. Eve gireyim. Kaçışı açayım. Ondan sonra buradan kaçalım.
Kaan beş yüz K. Ne oldu? beş yüz K item buldum dur.
<laughs> Bir tane daha mı amına koyayım?
<laughs> Aynen.
Açıyorum ben. Hazır mısın?
Aynen. Aç ne yapıyorsan yap.
<laughs> Amına koydu zaten loot'u.
Aynen.
Ben de işte remmem buluyorum otuz K'lık, onları alıyorum amına koyayım. Sen iyi loot aldın ha.
Çıkış nerede la? Burada bağırıyor da. Çıkış ne tarafta?
Şey işte.
Tam biri koşuyor.
İşaretledim bak. Bende de yedi yüz yedi yüz K var.
Ben gidiyorum orada bekliyorum bir dakika.
Mecbur yukarıdan geleceğim. Kaç saniye?
elli.
Wait for my intel.
Tertemiz.
Çok iyiydi bu. Bu el çok iyiydi.
Çok iyi loot'tu evet. Sen deli para çıkardın oğlum.
Aynen öyle.
Kaç adam vurdum lan ben bunda? Toplam öldürme on iki. Bir adam. Sadece bir kişi vurmuşum ben. Sen kaç kill aldın? üç aldın herhalde.
İki.
iki mi?